Vakfınızın gayesi nedir? Özellikle Avrupa'da neyi hedefliyorsunuz? Bizim gayemiz yeryüzünde Allah'ın dediğinin olmasıdır. Başka bir gayemiz yok. Gayemiz Allah rızası, hedefimiz de yeryüzünde İslam medeniyetinin kurulmasıdır. Allah'ın dediğinin gerçekleşmesidir. Aslında bütün Allah'ın gönderdiği bütün kitapların ve bütün peygamberlerin de hedefi aynıdır. Hatta İncil'de de Hazreti İsa Aleyhisselam der ki, Rabbim göklerde senin dediğin olduğu gibi yeryüzünde de senin dediğin gerçekleşsin. Tüm peygamberler bunun mücadelesini verdiler. Bizim de hedefimiz budur, mücadelemiz de bunun içindir. Bunun dışında bir hedefimiz mevcut değil. Biz yeni bir nesil meydana getirmek istiyoruz. Peygamberi bir nesil, peygamberi bir hareket metoduyla, peygamberi bir eğitim metoduyla. Müslümanların kurtuluşu buna bağlıdır. Ümmetimizin hali meydandadır. Paramparçayız ve her tarafta kanımız akmaktadır. Yalnızca kanımız aksa gene iyi. Bir de nesillerimiz ölmektedir, imanlarımız ölmektedir. O halde herkes bundan kendini mesul görmelidir. Yeni bir nesil meydana getirmek zorundayız. Herkes kendisi de işin içinde olmalı, karısı da çocukları da işin içinde olmalıdır. Başka türlü ümmeti Muhammed'in kurtulması mümkün değildir. Peygamberi bir eğitim metoduyla, peygamberi bir hareket metoduyla mücadele edilmeli ve artık Batı medeniyetinin tesirinden kurtulmalı, yeni bir medeniyet kurmalıyız. İnsanoğlu bu medeniyetten çok çekti. Bu medeniyet insana çok zarar verdi. Artık yeni bir medeniyetin zamanı gelmiştir. Bizim medeniyetimizin çökmesiyle, tembelleşmesiyle, yorgun yorulmasıyla bu medeniyet kurulabildi. Ve bu medeniyet kurulduğu günden beri insana zarar verdi. Belki teknolojiyi yaptı. Ama bunun medeniyetle bir alakası yok. Teknoloji başka bir şey, medeniyet başka bir şey. Peygamberimiz zamanında teknoloji yoktu ama medeniyet vardı. Medeniyet bir eğitimdir. Medeniyet Allah'a kulluktur. Medeniyet kullara kulluk yapmamaktır. Bir toplum kullara kulluk yapıyorsa o toplum medeni sayılamaz.
Bir toplum, bir toplumda akrabalık bitmişse onlar medeni sayılamaz. Bir toplumda komşuluk bitmişse medeni sayılamaz. Bir toplumda kadın çocuk doğurmak ve çocuğunu güzel bir şekilde yetiştirmek, bunu küçük görüyorsa, mal üretmeyi, fabrikada çalışmayı daha önemli görüyorsa o toplumda medeniyet yoktur. Madde eğer manadan daha üstün görülüyorsa o toplumda medeniyet yoktur. İstedikleri kadar uzaya gitsinler, istedikleri kadar bilgisayar yapsınlar. Bilgisayarla, uçakla bir alakası yok medeniyetin. Teknoloji medeniyetin içerisinde küçük bir parçadır sadece. Dünyanın yeniden insanca bir medeniyete, insani değerlere, ahlaki değerlere ihtiyacı vardır. Bunun için yeryüzünde yeni bir medeniyet gerekmektedir. Bizim hedefimiz Müslümanlara kendi medeniyetlerini hatırlatmak, kendi medeniyetlerinin yeniden kurulması gerektiğini hatırlatmak ve bu uğurda mücadele etmek zorunda olduklarını hatırlatmaktır. Mücadele etmeden kendi medeniyetimize asla sahip olamayacağız. Mücadelesiz zafer elde edemeyiz. Kalbim, gönlüm sizinle diyenlerle bir yere varamayız. Herkes bedeniyle işin içinde olmalı. Herkes kendi bulunduğu yerde hizmet yapmalı, bir şeyler yapmalı, yeni bir nesil meydana getirme gayreti içine girmeli. Kıyamet gününde hiç olmasa bir mazeretiniz olur. Ya Rabbi ben de bir şeyler yapmaya çalıştım ama gücüm yetmedi, bu kadar yapabildim diyebilirsiniz. Yoksa ya Rabbi ben seyrediyordum, milletten bana ne diyordum, ben bir şeye karışmıyordum, namazımı kılıyordum, orucumu tutuyordum, kimseyle ilgilenmiyordum, ben kimseye karışmadım. Ben günah da işlemedim, günah işlerden uzak durmaya çalıştım ama günahlarla da mücadele etmedim diyenler kurtulamayacaklar. Her Müslümanın vazifesidir günahlarla, haramlarla mücadele etmek ve yeryüzünde Allah'ın dediği gibi bir medeniyet meydana getirmek.